Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Happy Wheels'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Mahmut.
Ben Süleyman.
Arkadaşlar, Happy Wheels'e başladık yavaş yavaş. Şimdi bir bölüm seçtim ben. Adını unuttum, Kartip mi ne bir şey. Press Beginner, hangisi olduğunu bilmiyorum işte. Seçtim bölüm arkadaşlar. <sighs> Yükleniyor şimdi bölüm. Ha, yüklendi. Başlayalım bakalım ne yapacağız. Bakalım önümüzde ne pislik ne psikopat şeyler çıkacak. Bu oyun gerçekten insanın dengesini bozabilir. Bana bize en sevmediğim karakter ya. Bu var ya bu. Lan zıpla, zıpla, sakat mısın? Aferin lan, helal olsun. Ya bu şu düğme açacak değil mi Süleyman?
Evet.
Aa, dönecek şimdi bu.
Sonra dünyanın öbür ucuna gidiyoruz.
Zaman. Aha, aha, aha. Bak, bak, tü, ah, lan. Aha geldik dinozorların olduğu yere. Nasılsın hacı, nasılsın? Amına koyayım. Oha. Çocuğa selam verdik, adam öldü lan. Adama selam verdik, öldü. Ha. Asik. Aha. Ben bittim kardeş, ben bittim. Allah kahretmesin ya. Allah cezanı versin sana. Allah cezanı. Hadi başlayalım hemen arkadaşlar. Bakalım ne bölümler var. Kartif oynayalım bakalım nasıl bir şey ya. Su çekelim bakalım. O ön kaldırdık ha. Helal olsun lan bize. Hiç bok olmadı lan. Helal helal. Oğlum nasıl bir şey lan bu vagon mu? Lan yazık lan yazık.
Kazandık be.
Şimdi böyle kazanıyor musun ya? Şanssız değil. Şanslı değil.
Oğlum bakayım. Lan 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 lan. Adamın yemek borusu gözüküyor lan. Oğlum yazık ya. Geberdik. Geberdik. Bu adam güzel değil ya. Keşke adamı seçmeseydik ama neyse bakalım daha bölümler var ya. Ultimate Play, Ultimate Payback var. En son bölüm hangisi acaba? Bakayım buradan. Hiç Türk şeyi yok ya. Ama hepsi yabancı ama. Play now. Bunu seçemem. Bu adama helal olsun. Kazandım lan. Ne saçma şeyler yapmış adam ha. Aha en sevmediğim mod. Kardeş bu adam salak ya. Anne gitmiyor bu? Bunlar hocam galiba. Ay bak. Teker teker. Bak geber sen de canım. Doğra. Akşam yemeği hazır. Oha! Adamın ne okuyayım, adamın kulağı gözüküyor lan. Adamın beyni gözüküyor. Neyse arkadaşlar. Hepimizin bu bölümünü sona erdik. Biliyorum çok kısa oldu. Ama siz için bir bölüm daha oynayalım bakalım. Bir bölüm daha oynayalım. Çok saçma bölümler ama oyun delisi. Oyun delisi yapmış. Bakalım bu oyun delisi ne yapmış? Bu oyun delisi kanalı arkadaşlar. Tamer Yeşildağ galiba o yapmış. Ama galiba diyorum. Kesin demiyorum yani. Bu da benim en sevdiğim adam ya. Adam var ya resmen. Bak. Fuat. JB. Very easy.
Kolay.
Medium yavaş. Normal işte.
İngilizceye sordum sana. Zıpla zıpla, ters dönsene. Sağ. Böyle yapayım ver. Hop böyle işte canım böyle. Hard. En zoru. Oha. Şu medium'a zıpla. Bak şu medium'a zıpla. Medium'a zıpla. Oradan hard'a zıplarsın. Şu medium'a zıpla, medium. Oha. Ben geçeyim buraya sana. Bak şimdi. Özel yeteneklerini kullanarak geçeceğim buraya. Hoppa. Hop lan dön dön. Takla çaktım ha. Neyse hoppa. Ya bunu yapamazsam video kapatacağım. Hoppa. Neyse arkadaşlar. Yapamayacağız galiba. Baksana. Yapamıyoruz. Hepimiz böyle bir manyak bir oyun. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.